Merhaba sevgili çocuklar. Dersimiz sosyal bilgiler. Konumuz geçmişten günümüze ses teknolojileri. Ses teknolojilerini sizlerle beraber gördük. Yine bilgilendirme kısmımızı okuyacağız. Etkinlikler hakkında bilgi vereceğim. Sizlerden yapmanız gereken çalışmaları istemiş olacağım çocuklar. Devam ediyoruz. Başlayalım. Ses teknolojileri için tarihte ilk ses kaydı ses dalgalarının gaz lambasının isiyle karartılmış kağıda işlenmesiyle oluşturulan bir Fransız halk şarkısı olduğundan bahsediyor. Bunun oluşumu nasıldı? Elimdekini bir mum olarak ya da gaz lambası olarak düşünüyorsunuz. Ben buradan konuşmamı yaptıkça bu yeşil olan kalemliğim ise bir kağıt olarak düşünün. Mumun ya da gaz lambasının isi ben konuştukça sesimin şiddeti ve nefesimin etkisiyle üzerindeki iz kısmı kağıda işlenmeye başlıyor. Şarkının işte nakarat bölümünde daha şiddetli söylüyorsam daha çok iz çıkıyor gibi, daha dalgalı çıkıyor gibi farklı şekiller alıyor çocuklar. Bunu sınıfımıza döndüğümüzde deneyebiliriz. Devam edelim çocuklar. 1876 yılında sesin tellerle iletimi sağlandı. Bunu başaran Graham Bell telefonu icat etti. Biz Graham Bell'in hayatını biliyoruz değil mi çocuklar? Telefonu icat ettiğini, icat etme aşamalarını ve birçok mucit hakkında bilgimiz var. Dolayısıyla bu bilgi size oldukça tanıdık geldi. Fonografın icadı ile sesin kaydedilip tekrar dinlenilmesi sağlandı. Evet çocuklar, şu anda ses kaydediciler var, MP3 çalarlar var, CD, DVD'ler var ama telefonlarımızda dahi artık ses kaydedici programlar var. Yani ilk önce fonografla başladığını bilmemiz gerekiyor bu işin. Sesin dalgalar halinde yayılabileceğini gösteren radyo icat edildi. Çocuklar sadece ses. Arabalarımızda hala radyolar aktif olarak kullanıyoruz. Evlerimizde eski dönemde daha çok kullanıyorduk sanki. Şimdi artık illa bilgisayar, tablet, telefonlarla meşgulüz. İlla görmemiz gerekiyor. Ama radyo da çok kuvvetli ve etkili, başarılı bir iletişim aracıdır. Devam edelim çocuklar. Ses ve görüntüyü birlikte kaydeden video kameralar geliştirildi. Evet. Burada görüyoruz. Video kameralar geçti. Hatta yine bu kameraların içine CD'leri koyuyoruz ya da CD'leri gerekli kamera araçlarına koyarak izleyebiliyoruz. Yani ses ve görüntüyü kaydedebiliyoruz. Devam edelim. Fonograflar geliştirilerek kaset çalar kullanılmaya başlandı. Evet çocuklar, kaset çalarlar kullanılmaya başlandı. Ses ve görüntüler CD ve DVD'lere kaydedilmeye başlandı. Günümüzde ise ses kaydetme ve dinlemede kullanılan çok sayıda ürün geliştirilmiştir. Evet çocuklar, çok sayıda ürünün geliştirilmiş olmasının sebebi nedir? Tek bir kavram var ve çok güçlü bir kavram. Teknoloji çocuklar, teknoloji çok gelişti. Kalemim biraz yavaş yazıyor.
Daha bastırarak yazalım. Teknoloji. Çok etkili oldu çocuklar. Çünkü teknoloji geliştikçe ürün çeşitliliği, ürünün ebatı, tasarımı, her şeyi değişmiş oldu. Devam edelim çocuklar. Burada etkinliğimizde burada bulunan iletişim araçlarını oluşum sırasına göre numaralandırmamızı istiyor. Yani sizden istediği şey şu. CD, DVD, kamera, radyo, MP3, kaset çalar, ses cihazı, hoparlör. Cihazlarımızı eskiden yeniye doğru, yani ilk oluşumundan şu an en son gelinen son noktaya doğru numaralandırmamızı istiyor. Bunu da yapmak oldukça kolay. Çünkü en büyük ipucumuz şuydu. Cihazın özellikleri teknoloji geliştikçe, günümüze yakınlaştıkça arttı. Ebatı değişti, tasarımı değişti. Bunların hepsini görmek mevcut resimlerde. Hemen diğer tarafa geçiyoruz çocuklar. Diğer tarafta bizden şunu istiyor. Sesin şiddetini artıran aletler var. Bunları bilgilerini vereceğiz. Daha sonra etkinlik kısmımızı yapacağız sizlerle. Sesin şiddetine gürlük deniyor çocuklar. Direkt burada bilgiyle başlayalım. Bunun dışında biz evlerde ya da başka yerlerde annelerimiz, abilerimiz, ailemiz, yakınlarımız, öğretmenlerimiz, arkadaşlarımız bize şunu söyleyebilir. Senin sesin çok gür çıkıyor. Bence biraz sesini kısmalısın. Kısmak demek azaltmak demek. O zaman benim sesim çok yüksek çıkıyor ki ben o yüksek sesi azaltmaya çalışıyorum. Daha alçak seviyeye indirmeye çalışıyorum çocuklar. Yani günlük hayatta kullandığımız kavramları burada netleştirmiş oluyoruz. Hemen devam edelim. Sesin şiddetini artırmak ve sesimizi daha uzaklara duyurmak için megafon dediğimiz aletler kullanılıyordu. Megafon koni şeklinde olup, evet koni şeklinde olup sesin bir doğrultuda yayılmasını sağlıyor. Sesimizin daha uzaklardan duyulmasını sağlıyor çocuklar. Sokak satıcıları, eskiden meyveleri falan da sokaklarda satarlardı ki hala var. Mesela burada Ankara'da süt satımı var biliyorsunuz. Araba kornası ya da arabada içeriden satıcı mikrofonda konuşuyor. Megafondan herkes duyabiliyor. İşitme güçlüğü çeken insanlar işitme aygıtı sayesinde bu sorunlarını ortadan kaldırmış oluyorlar. Tıpkı buradaki dede gibi. Biz bir şey anlamadığımız zaman böyle yapıyoruz. Aslında karşıdaki bağırsa dahi benim kulağımda bir rahatsızlık varsa onu duymam imkansız. Ama işitme cihazı karşıdaki kişinin bana bağırmadan normal seviyede seslenmesini sağlamış da olacaktır ve kişinin daha rahat duymasını sağlayacaktır. Devam edelim çocuklar. Ses şiddeti hoparlör ve mikrofonla ayarlıyoruz demiştik. Şimdi biz online eğitimler yapıyoruz sizlerle ve bu noktada sesimizi, şiddetimizi ayarlamak için ne yapıyoruz çocuklar?
Siz diyorsunuz ki öğretmenim sesiniz az geliyor. Ben buradan mikrofonuma müdahale ediyorum. Siz oradan sesimi daha iyi almak için hoparlör ayarlarınıza, ses seviyenize dikkat ediyorsunuz. Onu artırıyorsunuz. Karşılıklı bir ses iletişiminde sizlerle etkileşim halinde olmuş oluyoruz. Hemen devam edelim. Burada bulunan etkinlikte aşağıda verilen insanların işlerini yapmaları için gerekli olan aletlerle biz doğru bir şekilde eşleştireceğiz. Bakalım şöyle yapalım. Biraz yukarıya taşıyalım. Birazcık da küçültelim. Hepsi sığmış olsun. Evet çocuklar. Başlıyoruz. Dedemizin kulağı demiştik. Dedemiz neyi kullanacak? Cihazı kullanacak değil mi çocuklar? Futbolcu, hakem neyi kullanır? Evet, itfaiye, ambulans ya da işte siren sesi var şimdi, evet. Ama o insanlar itfaiye, ambulansta yok. Ambulansta siren var biliyorsunuz. Ama itfaiye ya da polis bir yere gittiği zaman, bir yerde duyuru yapacaksa, bir kurtarma çalışması varsa ne yapıyor? Bu megafonla seslerini duyuruyorlar. Devam edelim. Bu kız çocuğumuz da mikrofonu kullanmış olacak. Evet çocuklar. Diğer sayfamızdan çalışmamıza devam ediyoruz. Burada sizden istediğim şey işitme, Graham Bell, Thomas Edison, DVD, mikrofon, Blu-ray, megafon kavramlarını araştırmanız. Mesela örnek bir tane çalışmayı yapalım çocuklar. İkinci soruda diyor ki nokta nokta sesi kaynaktan alarak hoparlöre ileten araçtır. Çocuklar hangisi hoparlörü iletiyordu? Mikrofonla hoparlör arasında bir bağlantı vardı değil mi çocuklar? Ya da biz sesimizi artırmak ve uzaklara duyurmak için ne kullanıyorduk çocuklar? En uzaklara duyuracaktık. Olabilir mi? Gibi sizler de burada çalışmaları tamamlıyorsunuz çocuklar. Ve buraya geldiğimiz zaman burası sizin tamamen araştırma yapmanızı isteyecek. Aşağıda tanımı verilen ses teknolojisinin adını bulmacada uygun olan yerlere yazacağız. Tanım dediğim şey duymadıklarınız olabilir. Ya da sizin bildiğiniz tanımları farklı şekilde söylemiş ya da sormuş olabilir çocuklar. Başlıyoruz. Sesin dalgalar halinde yayılabildiğini düzeltelim. Sesin dalgalar halinde yayılabildiğinin bulunmasıyla icat edilen alet. Ne olabilir çocuklar? Sadece sesi yayıyordu değil mi? Hemen yapalım. Radyo olabilir mi çocuklar? Sadece ses vardı. Ya da mikrofondan gelen sesi yükselterek ne vardı? Burası R, hoparlör olabilir mi bu da?
Evet, son harfi R olmuş oluyor. R'den aşağıda radyo iniyordu. Gibi çocuklar, burayı da sizler tamamlıyorsunuz. Devam edelim. Burada test kısmımız var. Testi de ben size yine anlatmış olayım. Yukarıda insanlar sesin şiddetini yükseltmek için araçlar kullanacaklar. Bu araçlar aşağıdaki doğru sıralaması hangi şıkta varsa biz onu bir bulacağız. Ama soruyu okurken şunu yapacağız çocuklar. İlk önce sorudan başlıyoruz. Sesin şiddetini yükseltmek için kullandıkları araçlar aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Yukarıda insanlar sesin şiddetini yükseltmek için araç kullanıyorlar. Evet. Dedemiz kulağına tutmuş. O zaman ne kullanacak çocuklar? Kulak cihazı. O zaman megafonla başlayan şık ve burayı elemiş oluyorum. Yani ben soru çözerken aslında soruyu iyi takip edersem, verilenler ve istenenleri takip etmiş olursam sorumu daha güzel, kolay ve verimli bir şekilde çözmüş olurum çocuklar. Devam edelim. İkinci kısımda konferans yapıyor, seminer yapıyor, bir duyuru yapıyor. Kontrollü bir kalabalık, bir mekandaki kalabalığa siz megafonla mı konuşursunuz, mikrofonla mı konuşursunuz? Bugün biz gösteriler yapıyoruz, konferans salonuna çıkıyoruz. Orada megafonla konuşuyor muyuz çocuklar? Evet, cevabınız doğru. Hayır, konuşmuyoruz. Mikrofon kullanıyoruz. O zaman mikrofon olacak. Burası. Burada megafon olduğu için bu şık da elendi. Dağınık kalabalıkta megafon. Diğer sorularda bu şekilde sizler cevaplıyorsunuz çocuklar. Devam edelim.